Arkadaşlar merhaba. Şimdi Adayla beraber kuşları besleyeceğiz. Geldi bir tane kuşumuz. Bak Ada ne kadar tatlı. Kıpırdama Ada. Kıpırdama. Eğer bu seni görüp bu yemleri yerse, tamam mı? Bir dahaki sefere artık senin elinden yemeye başlar. Gördünüz mü kuşumuzu? Olsun. Bizim evimizin arkasındaki ağaçta yatıyor. Bizim sayılır.
Bak hareket et.
Bir daha gelecek, evet.
Ben hareket etti. O yüzden de kaçtı.
Bir daha gelecek kızım. Bak şimdi. Bir. O yemin tadını aldı artık gelir. Bir. İki. Neredesin? Üç. Geldi. Kıpırdama, yesin biraz yeminden. Kıpırdama kız.
Bak oradan gene gelecek.
Tamam, öylece dur. Bakın arkadaşlar, burada kuşumuz hareketlendi. Şimdi gelecek. Sayıyoruz. Bir. Pıt. İki. Oradan adayı görüyor ya, o yüzden biraz tedirgin. Şimdi gelecek ama. Gel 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 kızım, gel. Gel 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 gel. Hanimiş benim kızım, hanimiş hanimiş. Aha, buradaymış. Gel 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 gel. Ada muhabbet kuşu öyle söylüyordu değil mi? Gel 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 gel. Hanimiş benim kızım diyordu. Gel aşkım, gel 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 gel. Aferin sana. Hop. Aferin sana, gel gel gel.
Ya kuşun kafasını sevmek istiyorum.
Aşkım e, biz bunu böyle alıştıralım.
Sonra da artık hep bizim camın önüne gelir. Sonra da hep bizden yemişler. Artık bizim elimizden yiye yiye de artık bizim eve girmek isteyince de kuş alır.
Ada gıdığına baksana ne kadar rengarenk. Fazla yükselme, dur. Korkar bana bir şey yapacak diye.
Ha, evet. Siyah noktalı bir turuncu.
Bunlar ne biliyor musun? Ada, bunlar Yusufçuk kuşu. Bunlar bağırırlar Yusufçuk, Yusufçuk diye. Aslında Yusufçuklar bunların biraz daha şeyi. Bunlar
Çok ya.
Bunların adı üveyik. Her, herkes başka bir şey söylüyor. Pıtır pıtır topluyor. Pıtır pıtır topluyor.
Sonra da onları çocuklarına yem olarak götürüyor.
Evet. Yavruları varsa götürüyor, ağzıyla kusuyor yavrularını. Ha, pamuk geldi.
Sakın kuş yemesin.
Pamuk.
Ama pamuk kork.
Pamuk. Bak kendine saldırıyor.
Bak orada bir tane pamuk var. Kedi ama seni yemez. Çünkü sen dışarıdasın.
Pamuk gel.
Pamuğu da göstersene.
Pamuk. Mayış da orada.
Baba pamuğu da göster. Ya baba pamuğu da göster.
Arkadaşlar bu da pamuk. Pamuk. Pamuk pamuk pamuk. Pamuk pamuk pamuk.
Baba gene kuş kaçtı.
Gene mi kaçtı? Şimdi gene gelir.
Sen geldiğin için daha da kaçtı.
O biraz doydu artık, gelmez Ada.